Yapayım de. Tamam.
Yes. Tamam Samet.
Şimdi takıyorum şeye.
Tamam kardeş. Dur. Ben takacağım onu, bir dakika dur.
Cıvataları karıştırdım Kemal.
Evet, iyi oldu abi, geçti.
Ön takımı bitirdikten sonra trigeri çıkarıyorsun. Keçelerini değiştiriyoruz.
Abi önce yıkayıp çalıştıralım böyle.
Yıka, fark etmez. Yani yağın nereden geldiğini görelim yeter bize. Vıcık vıcık akıyor çünkü.
Değer mi? Değmez değil mi abi? Değmiyor değil mi?
He? Çevir bakayım.
Çok mu yakın geçiyor?
Çevir.
Değil.
Oturduysa değmiyor.
Değil, oturdu tam yerinde.
Yok, değmiyor.
Tamam.
Bu akısı ne için değiştirmiştik Kemal? Arabayı mı sallıyor?
İçi dağlı abi, akısı orada, istaroz. İstarozu da almış, iç istarozu.
Gaza basınca ne yapıyordu?
Arabayı sallıyor.
Akısın içi dağılmış arkadaşlar. Şuradaki şişkiliği görüyorsunuz. Burayı da görüyorsunuz. İçinin istavrozu tamamen dağılınca kenarları şişirmiş. Şişirince aşırı bir boşluk oluşmuş. Araba sağ sol sallıyor. Renault Master 2'nin akısı arkadaşlar. Düne kadar 300'e 400'e satılan akıs 950 lira olmuş arkadaşlar. Bu akısı söküp takmak için de 150 lira işçilik alınıyor. Sacı jet taşıyla kestim. İçindeki boşluğu görmenizi istedim. Görüyorsunuz. Sacı biraz daha geriye çektim arkadaşlar. Oynat. Vay be. Bu araba nasıl gidiyormuş yolda ya. Vay anasını. Çek bakayım. Vay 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 vay. Evet. Evet arkadaşlar. Araba sağa sola sallanıyordu. Renault Master 2 araçlarda yolda giderken gaza yüklendiğinizde sağa sola sallanıyorsa direkt sağ sol akslarına baktırın. Bu aracın sağ aksı, uzun olan sağ aks arkadaşlar.